Televizyonun markası Samsung, model numarası 55HU6900. Bu televizyon, bunun 6000, 7200'leri var, 7100'ü var. Açacağız, komple ledlerin sıfırını değiştireceğiz. Bakın morluklara, şuralarda düşen lensler nasıl daha mavi gözüküyor. Şurada mesela lens düşmemiş, burası da mavilik var. Bu şekilde bir beyazlıklar var. Altlarda yine kararmalar var. Komple ledleri değiştireceğiz. Televizyonumuzu getirdik. Şimdi televizyonumuzun model numarasına şöyle bakalım. UE55HU6900. Modeli bu. Şimdi komple şu vidalarını sökeceğiz. Arka kapağını sökeceğiz onu. Kapağını söküyoruz. Evet, televizyonumuzun içi şu şekilde. Anakartı var. Besleme kartı, hoparlörleri, T-con kartı şunun altında, açma kapama ve kumanda gözü, Wi-Fi kartı. Bu şekilde televizyon. Abi şunu biraz yanaştıralım. Televizyonumuzu ön tarafına aldık, arkasının üstüne yatırdık. Şimdi ön çıtamızı ayırıp panelimizi sökeceğiz. Şimdi ön çıtamızı söktük. Etrafın çerçevesini. Vantuzları da montajladık. Şimdi bunu yerine alacağız. Ekranı ayıracağız televizyon üzerinden ve ledlerin üstündeki plexiye ulaşacağız. Evet abi şöyle tut istersen ya, sana zahmet. Evet, kameramanımız Mithat abi. Ekranımızı temiz bir çarşaf üzerine koyuyoruz. Şimdi plexiye ulaşacağız. Bu çıtayı sökmemiz gerekecek yalnız. Çıtayı söktükten sonra plexiye ulaşmış olacağız. LED'lere ulaşmış olacağız. Şimdi bakın lenslerimiz burada. Ve görünüyor mu kameradan bilmiyorum. Plexi üzerindeki tozlar. Samsung'lar maalesef böyle toz çok alıyor. Plexiyi de temizleyeceğiz komple. Bunlar düşen lensler. Şimdi bir lambalarını yakıp bakalım. Bakalım televizyonumuzun lambaları nasıl yanıyor. Hep beraber bir de o halini bir görelim.
Bakın. Yani şunlar mavi. Bakın şurası komple sönmüş. Hiç yanmıyor ledler. Çalışmıyor. LED'lerin hiçbir şekilde çalışabilirliği yok burada. Parlayanlar zaten şunlar. Bakın lens üzerinden şöyle ayırıyoruz. Bunlar parlayanlar ama maviye de dönmüş. Yani tüm LED'i değiştireceğiz. Önce tabii şu takozları çıkarmamız gerekiyor. Takozları çıkarttıktan sonra arka reflektörü söküp LED'lere ulaşacağız. Durdurabilirsin abi. Evet, gördüğünüz gibi LED'lerimiz bunlar. Şu eski LED'leri sökeceğiz. Yerine yeni LED'lerimizi, sıfır ve orijinal olan yeni LED'lerimizi montajlayacağız. LED'leri temizledik. Yüzeyini de sildik. Burada çok kirli. Burayı da temizledik. Şuradaki reflektörümüzü temizledik. LED'leri montajlayacağız. Sonra şu reflektörü temizleyeceğiz. Onu henüz daha temizlemedik. Ondan sonra montajlayacağız. En son halini göreceğiz hep beraber. Yeni LED'lerimiz de bunlar. Şimdi bunları montajlayacağız. Eski LED'lerimiz şurada. Koltuğun altına kaçtı birazı. Evet, bunlar. Evet, Adem Usta televizyonun LED'lerini montajlıyor. Şimdi çalıştıralım bu haliyle. Evet. Tüm ledlerimiz aydınlık, beyaz ve tertemiz. Şimdi reflektörü koy abi. Koy bakalım yönü nasılmış. Tamam, diğer türlü o zaman. Televizyonumuzun ledlerini taktık, reflektörünü taktık. Şimdi Adem Usta şu plexinin iç kısmında kalan tozları temizliyor. Bu kısımda çok toz oluyor. Yani televizyonun havuz kısmı bu. LED'lere bakan kısım tam şu anda Adem Usta'nın sildiği kısım. Buradaki içine giren toz burada is gibi böyle yüzünü kaplamış oluyor. LED değiştirsek bile böyle bulut gibi belli aralıklarla böyle karartılar meydana geleceğinden biz bunu komple temizliyoruz. Tabii ki sonuçta bu plastik bir malzeme. Biraz zamanla içerisine tozu emiyor, nüfuz ediyor içerisine ama biz yüzündeki ve olabildiği kadar temizliğine önem veriyoruz ki yani bizim yapabileceğimiz bir işte eksiklik olmasın diye tamamen tertemiz etmeye çalışıyoruz.
Birazdan plexiyi de üzerine koyacağız. Sonucu göreceğiz beraber. Evet, pleximizi de koyduk. Bu da son hali. Şimdi Adem Usta bunun üzerindeki işte yere koyduğumuz için arka kısmındaki şeyleri temizliyor. Birazdan çıtalarını koyup ekranı koyacağız. Evet. Ekranımızı artık yerine koyabiliriz. Büyük ekran olunca ayarlaması zor oluyor. Bunlar 75 işleri var abi, bunların daha büyük.
Evet.
Bakayım şöyle. Biraz bu tarafa gelecek. Çok az bir şey. Çekimi durdurabilir. Ekranını taktık televizyonumuzun. Fişini bir bağlayalım. Evet. Şimdi çıtasını takıp televizyonumuzu toplayalım. En son halini birazdan göstereceğim. Hoparlörlerimizi taktık. Bütün arka taraftaki malzemelerini tekrar montajladık. Şimdi Adem Usta arka kapağını vidalayacak. Ondan sonraki sonucu birazdan ekranı göreceğiz. Torkunu iyi ayarla da şey olmaz.
Torklu zaten
Vidayı bozmasın he.
geçmemiş bak.
Heh, güzel. Evet, gördüğünüz gibi televizyonumuzun bütün ledlerini değiştirdik. O mavilikler, parlamaların hepsi gitti. Tertemiz, şeffaf bir ekran geldi. D-LED bir televizyon. En güzeliyle bu şu anda. Komple ledleri değiştirdik ve orijinal malzeme kullandık. Muhakkak surette orijinal malzeme kullanmak gerekiyor. Orijinal malzeme kullandık. Tertemiz oldu. Başka videoda buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selamünaleyküm.